Başarı görmeye hazır mısınız? Umarım hazırsınızdır çünkü bugün başarı göreceğiz. Bir kez daha bize ayrılan sürenin başına geldik. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bugün pek iyi değilim. Kara kedi görmüş gibiyim. İki bayram arası düğün yapmış gibi hissediyorum. Neyse, anladınız siz. Bugün hiç kimsenin sormadığı ama herkesin beklediği videoyla karşınızdayım. Olimpiyat sonuçlarıma bakacağız. sekizinci sınıf, dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf. Allah'ım, bu adamın iyi olmadığı tek bir konu var mı? Bugün bunu öğreneceğiz. Spoiler, cevap hayır. <laughs> Şaka yapıyorum, tamam mı? Şakalaşıyoruz ya, hemen gidip dislike atmayın. Öbür videomda da şöyle dedim. Video şunun üzerine kurulu. Benim sınav sonucuma bakacağız ve hep beraber diyeceğiz ki wow. Şaka olduğu çok belli değil mi? Bence çok bariz. Ve sekizinci sınıftaki ortaokul matematik olimpiyatı sonucum geliyor. Bakıyoruz. üç. üç. Puanınız üç. Köy okulunda okuyordum ve böyle bir şeyden haberim olmuştu. Girdim. <laughs> üç almışım. Bekleyin, hazır olun, daha iyileri geliyor. dokuzuncu sınıfta da okulun en iyi matematik çözeni bendim. Ve bakalım bu müthiş çocuk kaç almış. üç doğru altı yanlış yaparak bir buçuk netle tam dört yüz altmış önce olmuş. Aday sayısı dokuz yüz yirmi yediymiş. Yani teknik olarak yarısını geçmişim. dokuzuncu sınıfta pek iyi yapamadım maalesef. Ama onuncu sınıfa geçtiğimde ciddili ben çalışmaya başlamıştım ve senenin sonunda ilk Ulusal Antalya Matematik Olimpiyatı'na girdim. Daha sonra TÜBİTAK'ın e, normal olimpiyatına girdim. Ulusal Antalya Matematik Olimpiyatları da Akdeniz Üniversitesi'nin Antalya'da her sene düzenlediği TÜBİTAK'a en yakın olan olimpiyat sınavı. Hem katılım sayısı çok fazla, neredeyse TÜBİTAK'ınki ile aynı. Hem de soruların zorluğu TÜBİTAK'ınkine çok benzer, hatta eşit seviyede denebilir. Bir tık daha kolaydır belki Antalya'nınkiler. Onda madalya sayısı TÜBİTAK'ınkinden bir tık daha fazla. İlk yetmiş altı kişiye madalya vermişlerdi. yetmiş altıncı kişi bronz madalya almıştı ve ben yetmiş yedinci olmuştum. O çok üzücü bir anımdı. Geri döndüm Konya'ya okuluma, Akdeniz Antalya'dan. Ve sınav sonuçları geldi. Arıyorum böyle kendimi. Altın madalya bitti, yok. Gümüş madalya bitti, yok. Bronz madalya bitti, yok. Sonucumun iyi olduğunu biliyordum da. Bir baktım Emir Öztürk yetmiş yedi. Çevremde arkadaşlarım da var, yurttayım. Allah'ım, benimle bir dalga geçmeye başladılar. Diyorlar işte Emir madalya alamayanların en yüksek puanlısısın, helal olsun. Sabah akşam beni alaya alıyorlar. Sonra TÜBİTAK'ine girdim. TÜBİTAK'inde de güzel bir şeyler yapmıştım ama o sene darbeden dolayı bu olayın içine çok fazla FETÖ, FETÖ'cüler katıldığı için onlar iptal edildi. O sınav açıklanmadı hiç. Ondan sonra on birinci sınıfta artık ben Her şeyi bıraktım, kendi derslerimi falan boşladım. Ben matematik olimpiyatına kasıyordum. Hoca ders anlatıyordu. Ben arkada tabletten olimpiyat sorularını çözmeye çalışıyordum. on birinci sınıfın sonuna doğru Akdeniz yine olimpiyat düzenlemişti. Zaten geleneksel yıllık o. Akdeniz'in olimpiyatına Osman'la beraber gittik. Benim babamın arkadaşı var, Eyüp amca. Onun evinde kaldık o gece. Sabahında sınava girdim ben. Ama o sınav o kadar iyi geçmişti ki yani ne bir buçuk net ne üç net dört net böyle netler değildi yani. otuz tane soru vardı ve yanılmıyorsam yirmi doğrum vardı o sorularda. Birkaç tane de yanlışım vardı. Ve o netimle ben gümüş madalya almıştım. Hatta videosu da var. Videosunu izleyelim beraber. Herkesin önce ismi sonra okulu söyleniyor ve oraya gidiyorlar tahtaya. Benden bir öncekinin ismi okunuyor. Herkes işte alkış kıyamet bilmem ne fen lisesi, yanlış hatırlamıyorsam tabii. Sonra benimki okunuyor. Bir iki kişi böyle yanlışlıkla alkışlıyor. Sonra kimse alkışlamayınca onlar da duruyor. İzleyelim yanlış hatırlamıyorsam.
Davet edeceğim sahneye. Mehmet Can Özdemir.
Bu benden önceki.
Fen Lisesi, İzmir.
Ha, İzmir Fen Lisesi diyor.
Mehmet Emir ÖZTÜRK, Karatay Fen Lisesi, Konya.
Bak gidiyorum ben.
Kutay Arda
Böyle üzücü bir an olmuştu orada. <laughs> Ben yine gururla madalyamı aldım Allah'a şükür. Bu madalyayı alıp döndükten bir hafta sonra da TÜBİTAK'ın olimpiyatı vardı. Benim esas hazırlandığım olimpiyattı. Ona da müthiş maceralı bir girme anım var. Ben yurtta kalıyorum ve sınava gireceğim yer şehrin yirmi kilometre dışında. Mutlaka birinin beni götürmesi lazım ama tabii ailemden kimse yok. Bir gece öncesinden öğretmenimle görüştüm. Ümit Hoca şimdi adı, kendisine de selamlar olsun. Tamam dedi Emir, sıkıntı yok dedi, ben seni götürürüm dedi. Sabah kalktık. Biraz da geç mi kalktık? Furkan diye bir arkadaşım vardı. Onunla beraber Ümit Hoca bizi alacak. Sınava gireceğim üniversiteye götürecek. Kalktık, hazırlandık. Ümit Hoca'yı aradık. Açmadı. Uyanmamış herhalde dedik. Hazırlandıktan sonra dışarı çıktık. Ümit Hoca'yı aradık. Bekliyoruz. Açılmıyor telefon. Arıyoruz arıyoruz açmıyor. Bir süre sonra telefon kapandı. Hat çalmıyor. Meşgule atıyor direkt. Sınav saati yaklaşıyor. Bir saat kalmış. Oraya gitmek zaten yarım saat sürüyor. Otostop çekmeye çalıştık. Kimse durmadı. Ondan sonra Ramazan hocam denk geldi. Almancacım Ramazan Çetinbaş, kendisine selam olsun. Hadi gençler dedi, atlayın dedi, ben götürürüm. <laughs> Ama ben nasıl sevindim. Sevinçten ağlamak üzereyim. Bindik böyle son sürat üniversiteye doğru yol alıyoruz. <laughs> Üniversiteye <laughs> Üniversiteye varmamıza beş dakika falan var böyle. Pat etti, küt etti, araba. <laughs> Arabanın benzini bitti.
O gün de bütün aksilikler üst üste geliyor. Arabanın benzini bitti. Biz arabayı en yakın benzin istasyonuna ittirmeye başladık. Hiç yakında benzin istasyonu falan da görünmüyor. Oradaki bir tane abiye sorduk. Orada var ama benzin satıyorlar mı satmıyorlar mı bilmiyorum ben dedi. Neyse oraya doğru ittirmeye başladık. Ufukta göründü. Ama ittiriyoruz böyle. Hepimiz kanter içerisindeyiz. üç kişi ittiriyoruz sürekli. on on beş dakika sonra falan oraya vardık. Ama orada da benzin yokmuş, sadece gaz satıyorlarmış. Ben artık her şeyden ümidimi kesmiştim. Dedim ki artık bu iş olmayacak. Benim senelerdir çalıştığım şey boşa gitti. Bu kadar aksilikle üst üste geldiğine göre vardır bir hayır dedim. Çöktüm oraya, neredeyse ağlayacağım. Ondan sonra Ramazan Hoca dedi ki bak şuradaki abiler var dedi, sanayi bir alandı. Onlara söyle dedi, bizi benzin bulup gelsinler, onlar da vardır belki dedi. Ben oradaki abiye söyledim ya dedi boş ver benzini, ben hemen seni oraya atayım geleyim dedi. Abi beni arabaya attı. Furkan'ı falan da almadı. Yeter ki ben sınava yetişeyim. Onlar başının çaresine bakacak. Abi bir sürüyor ama var ya sanki Need for Speed'den fırlamış, direkt beni almak için oraya gelmiş adam. Sınava yetiştirdi. Sınava girdim ben. on dakika geçmiş sınav başlayalı. Ben kanter içindeyim, sırama oturdum. Kitapçı önüme verdiler ama ben ne bir şey görebiliyorum. Her şey birbirine karışmış. on dakika beklemek zorunda kaldım böyle dinlenmek için. Dinlendim, sınavı çözmeye başladım. otuz soru vardı ve sınav süresi üç saatti. Soru başına altı dakikaydı. Sınavımı çözdüm, bitirdim. Ama sınav bittiğinde tek bir beyin hücrem bile kalmamıştı. Yani hani şeyler var ya, son kalan iki beyin hücrem. <laughs> Onları kullanıyordum artık. Furkan da gelmiş, beni karşılamaya gelmişti. Ne yaptın ne ettin dedi. Ben on dakika boyunca cevap veremedim. Böyle böyle bekledim. Sınavdan çıktık. Artık her şey bitmişti. Kafam çok rahattı. Hiç üniversite sınavı falan zaten aklım ucundan geçmiyordu o zaman. Kör topal yurdumuza döndük. Bir ay falan bekledik. Benim sınav sonucum geldi. on virgül yirmi beş net yapmışım. on bir doğru üç yanlış. Sıralamam yüz yirmi sekizinci olmuşum. Çok parlak bir şey değil ama devlet okulu ve özel okulu olarak ayrılma planları vardı o zaman. Ayırmamışlar. Eğer ayırsalardı büyük ihtimalle ben ikinci aşamaya geçmiştim. on ikinci sınıfta girme imkanımız yok. Oraya kadardı, bitmişti orada. Mutlu sonla bitseydi güzel olurdu ama bu yolda bana destek olan herkese kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Bu hikayeyi dinlemeye zahmet ettiğiniz için size de teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Zile basın. Zile bas siz değil. Bay bay.